Bang Tao diye bir plaja geldim. Tayland'ın bilinen Patong plajından, Patong bölgesinden yaklaşık yarım saat uzaklıkta bir yer. Çok güzel, gayet muazzam bir plaj. Bayağı uzun. Çeşitli mekanlar var burada. Burada arkamda görebileceğiniz mekanlar. Biz de bunlardan birine oturduk. Plajı biraz göstermek istiyorum size. Gerçekten muazzam bir kum. Deniz harika, tertemiz. Manzara müthiş. Çok keyifli bir yer. Arkamda gördüğünüz mekanlarda fiyatlar biraz Tayland ortalamasına göre yüksek denebilir aslında ama mekanlar çok hoş gerçekten. Pek çok turist de burayı tercih ediyor. Biz de o tercih eden turistlerden biri olduk. Plaj gerçekten bayağı uzun, akıl almaz derecede uzun. Şöyle size plajı biraz göstereyim. Gerçekten kalabalık. Bayağı popüler bir yer. Biz de internetten bulduk geldik. Mekanlardan birini seçtik. Şöyle Nomad diye bir mekan var. Oraya oturduk biz. Tercih edebilirsiniz. Gayet güzel yorumlar. Gün batımını izleyeceğiz biz burada. Güneşin batmasını bekliyoruz. Plajda bir parti de varmış. Ateş partisi diye geçiyor. Onu bekleyeceğiz. Görüşmek üzere.